Herkese merhabalar arkadaşlar. Neziko Yemek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için kabak sarma tarifi hazırladım. E, malzemelerimi hazırladım, geldim. E, ancak tarifime geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yeni tariflerimizden haberdar olabilmek için. Hemen başlıyorum. Bir çay bardağı bulgurumuz var. Hemen kasemize alıyorum. Bir yine çay bardağı sıcak suyu İçerisine boşaltıp şöyle bir karıştıralım. O burada sıcaklığıyla biraz kabarsın. Bu arada kabaklarımızı doğramaya geçelim biz. Bazı kabakları soydum. Ben e, ister ince dilim halinde bıçakla kesersiniz. Fakat onu bazen kalın kesip haşlamak gerekebiliyor. Bir de şöyle bir yöntem var. E, bu yöntem daha basit bir yöntem. Biraz bastırarak alacağız arkadaşlar. Bastırırsak çok daha güzel incecik oluyor. Bakın. Şu incelikte. Bu şekilde. Bunları sarmak çok kolay oluyor. Ben biraz göstereyim. Ondan sonra kendim devam edeceğim. İnanın çok zevkli. Evet, ben bütün kabaklarımı, beş tane kabağım vardı. Hepsini yaptım. Arkadaşlar haşlayarak yapmak ve ince ince elde doğramak çok zor oluyor inanın. Bunlar gerçekten tabii çekirdekli olduğu için benim bazıları zedelendi ama olsun. Gene de birbirinin üzerine koyup tekrar böyle sarabiliriz. Ee, bu şekilde yapmak kolay. Ee, bu aparatı kullanmak ilk başta zor gelebilir ama e, daha sonra eliniz alışıyor. Şimdi bunu kenarıya alalım. Bulgurumuz güzelce şişmiş. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi bulgurumuzun içerisine bir adet e, büyük baş kuru soğan alabilir. Bir büyük diş sarımsak. Ben büyük tarafıyla rendeledim. Rendenin büyük tarafıyla rendeledim. yüz elli gram kadar kıyma koyalım.
iki kaşık sıvı yağ, bir çorba kaşığı da tereyağı koyuyoruz içerisine. Tereyağı çok lezzet veriyor. Hepsini alalım. Bir büyük orta, bir büyük boy rendelenmiş domates alalım. Bir çorba kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçasını alalım. Tuz, karabiber, kimyon, pul biber, kırmızı toz biber koyacağım ben. Onları da alalım ve güzelce karıştıralım. Evet, iç harcımızı da iyice karıştırdık. Şimdi artık sarma işlemine geçebiliriz. Tenceremize çok az, hemen iki yemek kaşığı yağ alıyoruz. Şöyle bir sürelim tenceremize. Bir adet patatesi dibine yerleştirelim. Kabaklar çok çabuk pişiyor. Patatesleri de ince doğrayın alın arkadaşlar. Şunların arasına kaçmaması için de kabağımızda zedelenenler var demiştim. İşte onları da şöyle alta böyle zedelenenler çıkabiliyordu biliyorsunuz. Şu vaziyette. Yani sizde de olacaktır mutlaka. Alta yerleştirelim. İçerisine şu kadar koyalım. Ne çok ne az. Sarıyoruz. Yanlardan şöyle bastırmamız yeterli arkadaşlar. Şöyle koyalım. Ben size beş altı tanesini göstereceğim. Sonrasını hemen saracağım. Bakın. Ne az ne çok.
Bir yemek mutlaka mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir yemek. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir yemek. Şimdi bu kadar size göstermek yeterli. Sizi sıkmayalım. Şimdi ben kameramı kapatacağım. Sonra buluşalım. Kabaklarımızı sardık. Şimdi üzerine birazcık tereyağı koyalım. Azar azar. iki yüz elli mililitrelik su bardağıyla yarım çorba kaşığı domates salçasını karıştırdık. Şimdi buna da birazcık bir çay kaşığına yakın tuz atıyoruz. Bu kadar su yeterli olacaktır. Çünkü kabaklar da su salacak. Üzerine gezdirelim. Kapatalım. Önce yüksek ısıda kaynayıncaya kadar, sonra kısık ateşte yirmi dakika yeterli olacaktır. Kabak sarmamız pişti. Biraz soğumasını bekledim ben. Şimdi size sunumunu yapmak istiyorum. Böyle bir kaşıkla alınırsa daha rahat oluyor arkadaşlar. Kabak sarmamız servise hazır arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Sağlıklı günler diliyorum.